Kasım ayında İlginsiz Eğitim Kurumu olması nedeniyle kapatılma süreci başlayan Körfez Dershanesi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün görevlendirdiği heyet eşliğinde kapatılmak üzereydi. Körfez Dershanesi'ni mühürlemek üzere sahip ekipleriyle beraber binaya gelen heyet önceden haber verilmesine rağmen binayı boşaltmayan dershane yöneticilerinin ısrarlı tutumları karşısında kapatma işlemini gerçekleştiremedi. Daha sonra çevik kuvvet desteğiyle binaya tekrar gelen heyet kısa süreli tartışmanın ardından mühürleme işlemini gerçekleştirerek dershaneyi kapattı.
Bandırmamızda izin, izinsiz eğitim faaliyeti yürüten kurumlara yönelik yürüttüğümüz çalışmalara devam ediyoruz. Şu an itibariyle on iki kurumun izinsiz eğitim faaliyeti yürüten, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çalışma ruhsatı ve onayı bulunmayan kurumların kapatma işlem ve süreçlerini tamamladık. Son olarak da Körfez Zağanos Dershanesi Bandırma Şubesi'nin e, kapatma işlemini gerçekleştirdik. Kasım iki bin on beş tarihinde müfettiş raporuyla e, kapatılma sürecine başlanmıştı. Ancak e, idari mahkeme kararlarıyla bu süreç biraz uzamıştı. Nihayetinde en son idari mahkemeden idaremiz lehine alınan yürütmeyi durdurma kararının iptali neticesinde e, kapatma işlemini gerçekleştirmiş olduk. E, burada e, öğrenci velilerimize de e, bir kez daha hatırlatmada bulunmak istiyoruz. E, Bandırma Milli Eğitim Müdürlüğümüzce e, bastırıp dağıtımını gerçekleştirdiğimiz, tüm öğrencilerimize dağıttığımız uyarı mahiyetinde onları bilgilendirici bir broşür de hazırlamıştık. Öğrencilerimizin e, Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından yasal düzenlemelerle dershane ibaresinin yürürlükten kaldırıldığını ve dershane adı altında e, faaliyet gösteren herhangi bir kurum bulunmadığını açıklayan ve beraberinde velilerimizin bunun yerine neler yapması gerektiği noktasında öğrencilerimizi Milli Eğitim Müdürlüğümüzün okullarımızda tüm derslerden ücretsiz olarak açtığımız destekleme ve yetiştirme kurslarına e, gönderebileceklerini ya da e, velilerimizin isteği halinde bakanlığımız izniyle açılmış olan özel öğretim kurumlarına, kurslarına, etüt merkezlerine ya da muhtelim kurslara gönderebileceğine dair onlara e, bir hatırlatma ve uyarı mahiyetinde böyle bir broşür de hazırlamıştık.
E, yeri gelmişken de bunu da hatırlatmış olalım. Mutlaka herhangi bir kuruma başvuru yaptıklarında kurumlarının e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylı olup olmadığını mutlaka kontrol etsinler. E, tereddütü yaşamaları halinde yine e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze e, irtibata geçtiklerinde e, onlar için e, gerekli ve doğru bilgileri kendilerine iletmiş oluruz. Bu vesileyle e, bir kez daha hem öğrencilerimize hem velilerimize e, bu konuyu hatırlatmakta fayda gördük. E, bu konuya da dikkat ederlerse ileride bir mağduriyet yaşamalarının da e, önüne geçmiş olurlar.
Heyetteki kişilerin de ismini alalım.
Alamazsın.
Niye alamıyoruz hocam?
Ya sizin muhatabınız, ben sizin gelirsiniz görüşürsünüz. Bakın bu işlemi bitirelim ondan. Sen geliyorsun heyet başkanı kim ya? Buna ben sana izin vermem diyorum. Şov yapma burada. İşlemi yapalım ondan sonra gel Milli Eğitim'de görüşelim. Hayır. Şu işlemi yapın. İçeriden yapıştır. Hocam içeriden yapıştır.
Anlatıyorum sadece. Niye izin veriyorsun? Verme değil zaten. Yani şu an burada hukuksuz olarak bir emir uyguluyor.
Bakın bakın görüyorum. Tamam işte siz valiliğe
İşlem varsa bağımsız olarak mahkemeler var. Devletin adli idari mahkemeleri var.
Yasal olarak eğer elinizde bir yasal şeyiniz varsa verin. Bakın idarenin her türlü işlem ve eylemlerine dava yolu açıktır yani. Doğru mu?
Kapatalım.
Ya kapat, açarsın, hukuksuzluk varsa yedi gün içinde itiraz edersin.
Siz kolluk kuvveti olarak madem